Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Diriliş yirmi üçte bu arada bakın nasıl sıfır. Ee, durun Navarro'yu koyayım mesela. Şimdi onu şurayı da Ahkomaç şöyle alalım. Şöyle daha iyi olur. Bakın. Bugün Ahkomaç'la kalecinin yerini değiştireceğiz ve böyle oynamaya çalışacağız. Yani bu nasıl olacak bilmiyorum. Ama eğlenceli olacağına benziyor bence. Bugün bir de Ahkomaç kalede Burnley, Burnley'e karşı oynayacağız ve e, şimdi burada niye kam- Aa, kamerayı değiştirmeyi unuttum. Şimdi şöyle kamerayı değiştirelim. C M C M şunun yerine değiştirelim kamerayı hızlıca. Sonra da şöyle oyuna başlayalım. Bizim kaleci Ahkomaç. <laughs> Onlar şöyle giyinsin. Biz de böyle giyinelim ve oyuna başlıyoruz.
These two famous
Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
huge crowd. Home team has gone with this lineup.
Başlıyoruz ve başladık.
Off we go then. Let's hope for some goals then today.
Acaba nasıl kurtarışlar yapacak ya da kaleci nasıl goller atacak? Yani çok merak ediyorum bunları.
They've won the ball back again.
Kaleci bir tane atsın mı? Koş koş kaleci koş.
Finds his teammate.
Belki de kale önündeki...
No doubt there, that is a penalty.
Yes be, penaltı. Bu arada penaltıyı kaleciye kullandıracağım.
Oh, he can't have any complaints there.
<laughs> Kaleciye kullandıracağım.
It's a yellow card. So, which way is he going to put it?
Penaltıyı hayır. Penaltıyı kaleci kullanacak. Penaltıyı kullanıyor ve
The keeper's gone the right way and kept out the shot.
ya penaltıdan da atamazsan ben ya nasıl atamazsın penaltıdan?
Let's take another look at that wonderful save.
Navarro'ya
Oh, he must score.
yes! Hayatımdaki ilk golü olabilir belki de.
His first goal for the team, and I'm sure many more to come.
Hayatımdaki ilk golü <laughs> olabilir belki de. Şimdi <laughs> çok garip aslında. Ben şimdi Ahkomaç'ın nasıl kurtarış yapacağını merak ediyorum. Ama yenilmemeye de çalışıyorum bir yandan. Yani atak yersek çok kötü olur. Hadi kaleci, bastır kaleci.
Well.
Hadi kaleci, ileride oyna.
Oh, determined challenge there.
Hayır ya.
Haydi kaleci, bastır kaleci. Haydi kaleci, bastır kaleci. Haydi kaleci, bastır kaleci.
Good distribution.
Haydi kaleci, bastır kaleci.
Made little difference.
İkinci golü kalecinin.
And his teammates will join him.
Gol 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 gol. İkinci golü kalecinin. Şimdi Navarro, Navarro bastır. Hadi kaleci, bastır kaleci. Bu arada onun adı çok zor, o yüzden ben kaleci diyeceğim ona.
Well cut out.
Bastır kaleci ya.
They have the ball again.
Ama topu hızlı kaybediyor, bir de hiç koşamıyor.
Perfectly executed.
Hadi haydi kaleci, bastır kaleci.
He dribbles the ball forward.
Haydi kaleci, bastır kaleci ya.
Composure to get that shot on target.
Gol olmadı ya. Neyse iki gol attı, bayağı iyi. iki sıfır öndeyiz bir de. Bir tane ataklarını görmek istiyorum.
Keeper sends it long.
Hiçbir şey yapmayacağım. Bırakıyorum şu anda.
Well cut out.
Tamam, al topu. Bir tane atak yapsınlar. Nasıl gol atacaklar acaba?
Can he finish it?
Kalecinin
He should have been on target.
bir şey de yapmadılar ki ama. Yani
Let's take another look at that.
bir şey de yapmadı. Bakın Ahkomaç yazıyor şurada. <laughs> Koş.
That's nicely played.
Koşamıyor ki ama. Baksanıza. Nasıl yürüyor bildiğin bu.
They've got it back.
Koş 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 Elmalı.
There's the whistle. It's half time.
İlk yarı bitti. İyi. Şimdi kalecinin iki golüyle devam ediyoruz.
The second half gets underway with one team two nil up.
Koş koş. Navarro'ya ver şuradan.
Confident pass.
Ben bugün sadece serbest vuruş, serbest vuruş.
What an opportunity! That's a bit cynical, really. It's going to be a free kick.
Ha, iyi serbest vuruşu da serbest vuruşu da kaleci kullanacak tabii ki de. Buradan da atamazsan yani.
There's literally no stopping him today. He's got his hat-trick.
Uy!
Solid strike there, never in doubt.
Gol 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 gol. Gol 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 gol. Çok güzel attı. Çok temiz. Üçüncü golünü atıyor. Bu arada bu, bu çok basit oldu yani.
Good ball.
Yorumlara yazın ne nasıl yapabilirim.
A player of his talent really should have won the ball.
Ben bir tane düşünüyorum. Bütün herkesin yerlerini değiştirsek bence zor olabilir biraz.
Finds his teammate.
Ama kaleciyle de yani gol atmak da zor.
Oh, well timed.
Zaten bir tanesini ne, önümüz boştu öyle attık.
What a well-timed tackle.
Mesela şu anki gibi orada önü boştu. Ama topu alamadık. Yani bence herkesin yerini değiştirsek zor olabilir.
Poor attempt to win the ball. That's good link-up play.
Kaleciyi forvete koyacağız. Defansı ise yani orta sahaya koyacağız.
He's given the referee a decision to make here.
Öyle işte.
That is a bad foul.
Herkesin yerini değiştirip
And the manager's making a change here.
bir tane bile gol atabilir miyiz? Acaba? Koş koş. Koş.
Good distribution.
Navarro değil. Navarro'yu istemiyorum. Ah be.
Good clean challenge.
Arkayla vurdu. Koş Navarro.
This team are really going for it.
Koş. Koş Sagur. Koş koş koş.
Can he finish it?
Koş ya. Atıyorduk.
They get it away from danger.
Atıyorduk ya. Neden tuttunuz?
Oh, and dispossessed there.
Atıyorduk mis gibi.
This team really are controlling the game.
Navarro. Navarro koş Navarro.
And this really takes the pressure off the defence.
Çıktı mı? Hayır çıktı.
Nice play.
Hadi. Bastırın.
Oh, easy decision here.
Hiç atak yapmadılar ya.
It's a goal kick. Time for a fresh player to enter the fray.
Bugün birazcık daha iyi mi oynadık yoksa yani kalecinin yüzünden mi?
That's nicely played.
Ben hep kaleciye odaklıydım ya, o yüzden mi acaba? Kaleciyi gol attırmak için aşırı çabalıyordum.
Good interception.
O yüzden mi acaba? Hiç atak yapamadım. Bak tam atak yapacaklar, ben topu kurtarıyorum.
Well, we're into time added on now.
Ya da onlar hata yapıyorlar. Koş. Oradan akarsın. Koş.
Oh, great save.
Ah be. Korneri de yani Navarro kullanmayacak da korneri. Navarro'yu attırmayı, Navarro diyorum ya. Şeyi attırmaya çalışacağız.
Surely now. Inches away from goal.
Ah be. Atıyordu az kalsın.
The replay will give us a closer look.
Ya az kalsın atıyordu var ya. Orada. Hadi. Hadi. Ya ikinci yarının sonu.
That's a final whistle. Great display of attacking football today.
Ve maçın adamı oldu. Yuppi. Maçın adamı kaleci. Ama Ahko maçta bir şey yapmadı ki. Bakın. Ne? Bu arada videoyu arkaya sardırıp bakar mısınız? Şey yüz bin e, yirmi bin otuz paramız mı vardı yoksa bin yirmi paramız vardı? bin otuzsa bir para kazandık. Yani dolandırılmış oluyoruz. Burada şimdi Aa, parayı şimdi kazandık. Ben bir an korktum ya. sıfır T L yani bir T L kazandık sandım. Şimdi kazandık. Tamam, iyi. İyi. Ben neden hep böyle dokunuyorum buna böyle. Burada ses çıkıyor mu böyle yapınca? Şöyle yapıyorum ben. Yani öyle yapmıyorum da birazcık şöyle sallıyorum. O zaman ses çıkıyor mu? Neyse. Bir diğerki videoda full yerlerini değiştireceğiz. Mesela şunu şuraya koyacağız falan. Hep yerlerini değiştireceğiz. Video hoşunuza gittiyse like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.